Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. iki bin kupaya çıkmaya çalışacağız. Ve ilk startımızı verelim. Doğru deste. Bakalım. yedinci seviye bir rakip geldi. bin dört yüz yirmi iki kupası var. Bakalım. Biraz mızraklı goblinleri gönderiyorum. Mızraklı bunu bununla counterlayacağım. İnternet yine daha demin gitti arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Oraya vur-, vuracağız mı? Vuramadı, süper. Güzel vurduk oraya. Süper süper süper. Adam vuramadı, bütün iksirlerini harcamış oldu. Oraya da iksirini harcadı ve oradan gidiyoruz arkadaşlar. Benim domuz büyüsü vuruyor. Gelenlere karşı bir şey yapmam lazım. Süper. Şimdi diğer kuleyi almaya çalışacağız ama biraz defans yapacağım. Bunu gönderebiliriz. Sonra ona, onu harcadı arkadaşlar. Ve benim de vuruyor hala. Çok iyi, çok iyi. Seni alabilirim. Evet. Bunu da buraya koyuyoruz. Ve orayı da alıyoruz. Ve orayı da aldık. Üç aşağı gidebilecek miyiz? Bıraktım arkadaşlar o kuleyi ona. Şimdiki hedefim bütün kule. Ve arkadaşlar adam ne yapacak ki artık? Yendik.
Adamın yapacağı hiçbir şey yok. Süper oldu. Bir savaş daha yapalım. İnternet mi çekmiyor yine? Bağlantılarda sorun var arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Evet. sekizinci seviye bir rakip geldi. bin beş yüz yetmiş bir. Çok zorlayıcı bir rakip olmasa gerek. Şimdi yedi seviye minyon sürüsüyle bir deneyelim arkadaşlar. Evet, onun iksirini yedik. Sonra bir müdahale yaptı ve bomba kulesini korudu. Evet, bunu koymam lazım. Çok kötü geldi. Dev vurdu, tutturmamam lazım. Çok kötü oldu ya. Adam kulemizi aldı ya. Çok kötü oldu ya. Abi tahmin edemiyordum. Ne oldu ya? Güzeldi. Oo. Tehlikeli gideceğiz. Bakalım. Adam yine aynı taktiği uyguladı ya. Nereye gidiyorsun okçu ya? Adam aldı hepsini ya. Ne yapalım artık, diğer maça bakacağız. Adam çok güçlü. Normal bir şey e, kupa yedim eksi. Çünkü adam çok yüksek. Bir savaşa da yedinci seviye adam bin üç yüz elli sekiz yenilirsek bayağı bir kupa düşecek. O yüzden düzgün oynamamız lazım. Onları şöyle çekiyoruz. Şöyle çekiyoruz.
bin üç yüze kadar düşürdü. Bakalım biz kaça kadar düşüreceğiz. Ümit ediyorum ki adam verdiği zararın daha fazlasını vereceğiz. Evet. Çok güzel. Adam onu da harcadı. Koydum domuz binisini. Kuleyi alacağız büyük ihtimalle. Bir tane daha. Süper. Süper. Ve bunu koydum. Barbarlar gitmesi lazım. Şu çapraza koydum devi. Son olsun artık, zor bir şey olmaz. Adam soldan soldan gelecek. Şunu şu koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz. Çok tehlikeli gittim. Ama bu kadar düştü. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Domuzunu yanlış yere götürdü. Bakalım ne yapacağız. Kule alsa bile bir şey olmaz. Ve yendik arkadaşlar. O zaman sonra üç taşı bile gidebilirdim. bin dört yüz altmış beş kupam oldu. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.